Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Bully'nin yirmi sekizinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ana hikaye görevine doğru yol alıyorum. Bir önceki bölümü de başında size çok önemli bir açıklama yapmıştım. Çok teşekkürler. Ee, şu en son baktığım kadarıyla videoyu otuz otuz iki bin kişi e, beğenmiş. Çok çok teşekkürler beğenen arkadaşlar. Benden sonra PewDiePie iki tane video, Jacksepticeye ve e, daha birçok milyonluk, on milyonluk e, özellikle oyun kanalları ve diğer kanallar açıklama yaptılar. Aynı konuyla alakalı olarak sağ olsunlar e, kanallarıyla ilgili olan e, yabancı YouTuber'lar da var. YouTube'un yaptığı dolandırıcılığı neredeyse herkes görüyor. E, o yüzden lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. E, beğeniler e, bana herhangi bir şey kazandırmıyor. İzlenme de kazandırmıyor. E, YouTube para da vermiyor bunun için ekstra olarak. Hatta bir önceki video otuz iki bin kişi beğenmiş ve yüz altmış bin kişi izlemiş. Bir önceki video, daha önceki yani yirmi altıncı bölümü sekiz bin kişi beğenmiş. üç yüz elli bin kişi izlemiş. Yani bu izlenmeye de bir katkısı yok. E, lütfen beğenin. Artık yani sadece Bully videolarında söyleyeceğim bunu, anlatıyorum. Çünkü her videoda anlatınca e, Bully'yi izlemeyenlerin kafası karışacağını düşündüğüm için bunları kullanabiliyor muyuz ya? Bully iş makineleri, e, Jimmy Usta <laughs> videoları çekeceğiz. E, o yüzden bir de bir önceki videonun başını izlerseniz bilmeyenler ne demek istediğimi anlamıştır. E, YouTube yeni bir yapı-, yapılanmaya gitmeye çalışıyor zannediyorum. Çok büyük bir hata yapıyor. Birçok kanalı öldürecektir bu. Hatta PewDiePie <laughs> elli milyon abone olayım kanalımı kapatacağım dedi. Bilmiyorum ne kadar ciddi. Umarım kapatmaz. Gayet güzel kanalı var. Dur gelmişken ana görev gitti saatten dolayı. Arkadaş bendeki bu talihsizlik. Vallahi kutup ayısına benziyorsun sen şu an Jimmy. Ve hiçbir yerde çöl değil şu an. Ne yazık ki. Saatten dolayı saat yedi diye ana hikaye gitti. Ve ben buraya kadar go-kart sürdüm ya la. Aferin aferin, böyle yap, böyle yap. Böyle yap. Ee. <laughs> Bari buraya kadar geldik, şu kırmızı olanı yapalım. Bu kırmızı görevler genelde yaşlı üçkağıtçı Noel Baba'nın görevleri oluyordu galiba da. Neydi bakalım. Kasabalılar duellosu. Başlayalım bakalım. O zaman kasabalı duellosu yapalım.
It's a pretty cool game. It's all about killing things and taking their stuff.
Aynen öyle. Güzel bir oyun.
What was it called? Grottos and Gremlins or something like that?
<laughs>
Yeah. Hey, what are you doing in here?
I'm here to beat you up and evict you.
Enough talking. Let's fight.
Let's.
Hadi o zaman.
Tell me when this is supposed
Siz çocuklar kumar mı oynuyorsunuz?
You got nothing. Christ's sakes.
He? Yaşınız kaçta sizin kumar oynuyorsunuz? He? He? Counter Strike Jackpot sitelerine girip kumar mı oynuyorsunuz? Kumar günah oğlum, günah. Yapmayın böyle pis işler.
I wonder why no one picked this up.
Yapmayın böyle işler. Rulet mulet hiç oynamayın.
I was gonna watch.
Yabancı sitelerden iddia mı oynuyorsunuz? He? Para mı yatırıyorsunuz? Kumar mı oynuyorsunuz? Kumar oynamayın.
Done it! Get off my friend! Wish there was universal
Kumar. Türkiye'de yasak la. Bilmiyorsunuz mu? He? Bilmiyor musunuz? Bilmiyor musunuz yasak olduğunu? Öğrenemedim mi? Gelsin döveyim. Bak bak dövdü beni. Artık bu mekan benim. Burada benim borum öter. O duvardaki resimler ne öyle? İyi ki biraz blurlu.
You can count on Jimmy.
Aa, gelmişken kaydedelim ve uyuyalım. Yeni göreve de yakın olacağız. Aa, bu, Tamer bunu sevdi. Tamer bunu çok sevdi. <laughs> Kim vardı ya, öyle bir karakter vardı. İşler güçlerdeydi galiba şey. Bilmem ne bunu sevdi. Kimdi ya o? Ola. Belki karıştım. Kafam karışınca böyle oluyor. Vay korsanlar morsanlar. Hani gemimiz nerede? Sabah oldu, uyandık. Hikaye görevi burada gözüküyor. Tabii ki dışarıda. Kıyafetleri değiştirmiyorum özellikle. Bir önceki bölümde e, doktor diplomamızı almıştık. Deli doktor ama. Akıllı değil. Gerçi deli doktor dememek lazım ya. Benim lisedeyken öyle bir hocam derdi. Ayıptır söylemesi. Deli dememek lazım. Akıl hastası. Sonuçta o da bir hastalık. Az önceki geri gideceğiz. Geri git, geri git. Hiç de benzin harcamıyor ya. Süper bir go-kart. Bakın şurada da bir sarı işaret var. Tabii o yarış işareti. Go-kart'ı almak için al, yaptığımız son yarışın işareti. Sanayi bölgesinde Atatürk Otosanayi go-kartımı tamir ettireyim. Nos takıyorlar mı nos? O değil, burada hastane var. Emergency. Bay Borton'dan intikam. İntikam, intikam.
What are you looking at?
Ya şu kızla
Nothing.
Well, it looks like you're looking at me, scumbag.
alakalı görevleri hiç sevmiyorum. Ama o kız o kız değil galiba.
Like I said, nothing. Oh, come on. I don't want to fight you. My name's Jimmy.
Ee.
Zoe. I was at Bullworth once. I got kicked out.
Why?
Let's just say Mister Burton is a dirty creep.
Seriously? I would love to teach that guy a lesson. He bullies everyone.
You know, he goes jogging every day and regularly uses the porta potties in the park.
Yuck.
Yeah, so if we could catch him in one on top of a hill, then Mister Burton could have a really interesting time in it.
Yeah, but they're all chained together. We'll need to get some bolt cutters.
Go get some from the Spaz Industries building and meet me at the park. Make sure no one sees you.
Bu kızla görev sonunda ee, öpüşecek kesin. <laughs> Ben de bir şey bilmiyorum diyecektim de öpüşmezse. Ulan Jimmy, ulan Jimmy. Çıkarın olmadan hiçbir şey yapmıyorsun. Şimdi nasıl gideceğiz oraya? Ha. Buralar bildiğin arka sokakları.
You are just pathetic. How did I know to fight?
I can show you a thing or two, you know.
Bullworth'un. Arka sokaklarda neler oluyor? Arka sokaklarda neler oluyor bilmiyorum da Arka Sokaklar diye bir dizi kaç sezon oynadı ya? Bayağı sezon oynadı.
Nice one, Gold.
Hatta oradaki karakterler bayağı, bir tanesi komiser mi ne? Öl, öldü mü ölmedi mi?
All right, you delinquent, I'm coming for you.
Polis pardon. Pardon dedik pardon. Bilerek yapmadık. O bir karakter için bayağı bir şey düzenlendi ya. İsmini yazarsanız yorumlara hatırlarım. Gerçi bilmediğim şeyi hatırlayamam da.
Ball again.
I just had that knee replaced!
Şiddet, yetişkinlere şiddet uyguladım. Onlar bana uyguladı. Okula gitmek istemiyorum, zorla okula gönderiyorlar.
Goodbye, my friend. What's with I wouldn't be caught dead in a shirt
Fight me. So, is this
Keseri
like
really that much better
al.
that when I was a kid.
than just going to your
Aldım.
I can use that. Go to class.
Go to class.
Zoe ile eski Bullworth Vadisi'nde buluş.
You got a lot to talk about, son.
What a moron you are!
Keser döner, sap döner, gün gelir Jimmy gömer.
Later, friend. Size I wish I knew how I my t-shirt.
Oğlum yolda yürümeyin, ben de size çarpmayayım. Bu kadar basit bir denklem var şu an.
Hit them books, kid.
X, Y, Z hiçbir şey yok.
What could possibly be more fun than
Çok basit denklem. Yolda yürüme. Polise çarptım.
Life ain't about fun, it's about hard work and money. You don't stay in class, then you ain't gonna pass.
Go-kart'ta kask istemiyorlar galiba. <laughs> Yalnız iyi hız yapıyor ha.
But my daddy always said,
Vadilerde buluşalım. Silikon Vadisi geldi aklıma Watch Dogs ikiden. Onun da serisini çekiyorum arkadaşlar. Yakında yeni bölümünü çekeceğim. Vadiye nasıl çıkayım vadiye? Buradan çıkacağız. Arkadaş go-kart harbi çok güzel ya. Normalde buraları koşacaktım hep. Yürüyerek gidecektim ama go-kartım var. Keyfim yerinde.
Tough kid I've ever seen.
Aa bir saniye ya, geliyorum. Daha çok merak ettiğim şeyi yapmadan edemeyeceğim. Hazır mıyız? Pedalla üçlü. Hop. Ho ho ho. Woo!
Bye then. Hello there. Aren't you one sorry sack of crap?
Böyle birkaç yer daha görmüştüm ama hiç uçamamıştım. İçimde kaldı. Kaç bölümdür? yirmi sekiz bölümdür. Sonunda uçtum. <laughs> Ben de uçtum. Kanatlandı. Red Bull yarışmasına go-kart'la katılacağım.
Better collect this.
Selam Joe. Zoe.
Did you get them?
Yeah, I got him. Now
House of Cards'ta vardı Zoe.
Burton always goes to the can when he goes running. We've got to make sure he uses this one and send him on a trip.
I'll take care of this. You make sure he doesn't use one of the other ones.
This sounds like it's gonna be good.
Get out of here!
Oğlum şu kamera niye dönme?
I'm here for a decent conversation.
Evet, şimdi görevimiz, eğer kabul edersek
You'll learn a lot by skipping school, kid.
ne yapacağız burada anlamadım.
I'll get you, punk.
Ne yapacağız burada?
That shirt looks like it ain't never been washed.
I'm not some respect any of you, kid. You better behave.
Ne yapacağımızı anlamadım. Parçala mı dedi? Ha, budur olay. Gel. La bir. Hop, bir saniyemiz var, yukarıda akıyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Güzel. Bin.
No, not that. It's expensive.
Hocam de gidin. Oha, zıpladı la üstünden. <laughs> Beden hocası deyip geçmemek lazım. Şöyle in. Ha, köpek var la. Ama Rottweiler'a benziyor. Oha. Bu öldürür la bizi. Kaç.
Shouldn't you be in class pretending to be learning something?
Hallettik mi? Herkes görevini yaptı mı? Zoe! Selam Zoe. Atla gezdireyim.
Damn vandals!
Hocam var ya, göreceksiniz siz gününüzü.
Ah, much better.
Vut. <laughs> Aşağıya mı attık? <laughs> Tuvaletle birlikte bir de ters döndü.
Oh my God, corn! I didn't have corn for dinner! Ah, this is awful! Ah, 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 oh.
<laughs> Aklıma bunun gerçek görüntüsü geldi.
Damn, I stink! I'm gonna have to shower for days with bleach! Ah, this is worse than when I got hazed!
<laughs> Gerçek görüntüsü geldi ve midem bulandı. <laughs> Bunun aynısını e, şey e, e, YouTube'da videosu var mıdır bilmiyorum da.
I'm done. Hey, Jimmy, think you can help me out?
E, bekle bir dakika be, bir şey anlatıyoruz. Şöyle dönelim.
You left part of your clown costume on your feet.
Yürü git, yapmıyorum görevini. E, böyle tuvaletin içine biri giriyor, tuvaletini yapıyor ve onu böyle bir lastik, ağır bir lastiğe bağlıyorlar ve atıyorlar.
Buy low, sell high.
Şak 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 sallanıyor. İçeri dışarı, içeri dışarı ve adam sonunda onun içinden çıkıyor.
See you later, buddy.
M T V'de ee, bir programları vardı.
Why are you wearing your grandmother's shoes today?
Şimdi Dirty Sanchez mi yapmıştı yoksa diğeri mi?
She totally wants me. It's off.
Diğerinin ismi de, diğeri daha ünlü de ismini unuttum şimdi. Bugün de zaten benim o Hiç aklıma hiç şey gelmiyor ya. İsim, isimleri unutmuşum ben.
How droll.
Alzheimer mı ne oldum acaba?
I'll see you around.
Para görevi yapalım mı acaba, yoksa ana görevden, ana hikayeden mi devam edelim? Yok boş ver, para ihtiyacımız yok ya. Ve artık traktörüm var. <laughs> Taka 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 taka.
That shirt!
Yalnız yan fena gidiyor. <laughs> Bakalım görev neredeymiş. İyi, oraya kadar gideriz bununla ya.
Where'd you get those shoes?
Bu benim mi oldu şu an? Çok merak ediyorum. İlk defa dört tekerlekli kullanıyorum diyecektim de go-kart da dört tekerlekli. Küçümsememek lazım.
Oh, my...
Yalnız oyunun müzikleri değişti sanki ya.
The town's barely granting any more building permits. What the hell are you supposed to be?
Ha, şu an düzeldi yine. <laughs> Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim ve nereye geldim?
I live my life like a French movie.
Ne oldu lan?
You are so gonna get killed.
Come to Papa.
Kavga etmiyorum la, inat deme. Zaten hepinizi dövüp duruyorum. İçeride mi döveyim? Gelirsen döverim bak.
You should wash those shoes quicksand.
Where'd you get those shoes, Hopkins?
Ne oldu, içeri girince korktun galiba.
Store.
Your shoes are
Typical pauper shoes.
Tikileri tahrip.
ridiculous.
Tahrip gücü büyük bir sonda atacağız.
Oh, here he is, Mister Big.
Yeah, it was you, creep.
What was me?
Don't play innocent with us. I tried that when Father caught me with Nanny. He gave me a good thrashing, and I've got half a mind to give you one.
Hey, look, just get to the point.
Someone stole our boxing trophies, buddy. They were heirlooms.
Ne?
Well, it wasn't me, rich boy, so relax.
Burası zaten benim be.
Well, if it wasn't you, then who was it?
Lan seni dövdüm zamanında.
I bet it was those greaseballs. I know it. They've always hated us. And so much for peace in our time, Popper. Just great.
Let's get them.
Yes, it's time to teach those poor, disrespectful scum a lesson.
Wait, relax.
Beş parasız hakaret olarak kullanıyor.
Maybe it wasn't them. Maybe it was someone else.
<laughs> Rezilliğe bak.
Nobody hates us. Apart from them. Oh, yeah, they do. Everyone hates you.
Ben niye bunlardan yanayım ki?
You're all awful.
Oh, la-dee-da, now he tells us. You are pathetic, Hopkins. You're not a leader. Out of my way.
Şunu dövelim ya.
Come on, men. Let's go.
Döv şunu ya. Hadi Jimmy.
Okay, hold on.
It's war!
Wait here. I'll go get your trophy back from those greaseballs. Oh, man.
Ya hayır, yeme şunu. Döv şunları gitsin ya. Lidermiş. Kim lider gösterelim ona kardeşim. Bilek gücüyle değil, zihin gücüyle göstereceğiz.
Aren't you supposed to be in class?
Traktör.
You got a field trip or something today?
Why aren't you in class?
Ferguson, Ferguson. Bu sefer John Deere değil Ferguson kullanıyorum.
I'm a
Kırmızı.
Why are you wearing your grandmother's shoes, dear?
Harley Ferguson muydu? Neydi o ya? Yok, Harley Nicholson. <laughs> Aha, okulun önünden geçiyorum. Oğlum ben okumayacağım be. Okumayacağım, var mı? Okumayacağım ulan. Adam olmayacağım, okumayacağım. <laughs> Böyle ortaokuldaki günlerim geliyor aklıma da. Anne, ben bugün okula gitmek istemiyorum.
Smart kid.
Çabuk kalk. Çabuk kalk, okula gideceksin çabuk.
Street smart though, Ken, not book smart.
Gitmek istemiyorum. <laughs> Bir kere de şu anneler babalar diyeyim be, gitme tamam bugün gitme.
Class, I Your shirt is ugly and it smells.
That shirt ain't doing anything for you.
Devamsızlık da öğrencinin hakkı. Ama nitekim öyle bir şey olmadı, hep gittim. Gitmediğim zamanlarda evden çıkıyordum okula gider gibi.
Ain't you ever heard huge stand?
<laughs> Devamsızlık hakkımı sonuna kadar kullanmışımdır.
In my clinical opinion, this whole town is nuts.
Tabii size tavsiye etmiyorum kesinlikle.
Why are you wearing your grandmother's shoes, dear?
How are you today? That shirt is ridiculous.
Polis niye takıldın peşime şimdi ya?
That's what you got for being
Sen traktörü durdurabilir misin zannediyorsun?
Why are you wearing your grandmother's
He? Traktör durabilir mi? Bak bak peşimden koşuyor.
You can't outrun the law.
Lan nasıl olsa bak bak polise bak. Ha niye vuruyorsun lan?
Pound, I promise I'll only throw you a mild beating.
Ulan polis dediğin yumruk atar mı?
Suck! Your mom make you that shirt, huh?
Nasıl davranıyorsun sen?
Mama's boy? Too many donuts.
You got bells for those slippers?
Bak bak kaldı orada.
Some
Köprünün altından geçemedi.
Jimmy, I see better.
Get a job! Please tell me your grandma shirt and made you wear it.
Evet. Yavaş yavaş da olsa geldik. Nereye geleceğiz? Bir saniye gençler.
Everyone's laughing at you.
Benim mekan buralarda bir yerde olacak.
Such a frosh thing.
Lan siz!
All right, Vance. Did you guys steal the preppies' trophies?
Bak bak hareketlere bak.
No way, man. After the townie's been saying all that stuff about Lola and made Johnny crazy, we don't care about those stuck-up jerks. The townies? Really? Yeah, and Johnny says you're no friend of ours anymore. But since you got him out, I'll let you walk away from this meeting. Well, since I already beat you, I guess I believe you.
How is anyone gonna run
Rob the shop
Ee,
Your mama dresses you funny.
again?
depoya git.
You better get out of here before you get hurt.
Go back to the Argentine.
Arkadaş alıştım yalnız şuna.
How come no one else has a end of their name here?
Any lady friends very young.
Mini traktörden sıkılmaya başladım ya. Zaten geçtiğimiz gün değil, dün olması lazım. Dün bir tane videosunu çekmiştim. Traktör videosu. Aa, ve kutulara fare koyan kasabalıları bul ve fotoğraflarını çek. O zaman fotoğraf. Onlar beni görüyorlar mı? Ha, sinsi olmak lazım. Oğlum herkes bu tarafa geliyor.
Get in there, you little sucker!
Yukarı çıkmamız lazım ama.
Ow! It bit me! Ha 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 ha!
Better hope you don't get rabies.
I can just imagine the look on their face when they get another crate of rats.
Şurada özellikle duruyorum ki.
<laughs> All the little nerds running around screaming like girls.
Hadi geç.
<laughs>
Görüyor da az kalsın ha.
Hurry up. Can't be late for the party at the docks.
Hey, quit squirming. We gotta remember to put a few air holes in the crate. <laughs> Rats in the library. Awesome.
Kaydet bakalım, kaydet de dursun.
Man, I hope one of them bites the librarian. She's such a cow. All right, come on. They're burning those trophies down at the docks.
Pis işlerle uğraşıyorlar. Jimmy yakalar. İp olsa yürürsün Jimmy. Tarihi eser kaçakçılığı da var. Bunlarda yok yok. Ha, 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 ha. Atlamadı. Oha, bir şey kırdık. Şunu da kullan var ya. İş makineleri yok. Onun için başka bir oyun var zaten. <laughs> Ve çıktık.
You really need to go home and put on another pair of shoes.
Arkadaş değiştirsem mi şunu acaba ya? Yarım <laughs> saatte gidiyor. Tavşan vites de yok. Hep kaplumbağa gidiyoruz. Vay, sahil kenarından geziyorum. Elektrik çarpılmasın
That shirt is...
Please tell me
That, that
insanlar diye
your grandma bought you that shirt
shirt is... It's just bad.
tel koymuşlar.
and made you wear it.
Ya da niçin tel koymuşlar bilinmez.
Hey there. Hurry, I always feel this way.
Oğlum niye kovalıyorsunuz durup durup beni ya?
What?
Kasabalılara çalınan kupaları ile fotoğrafla. Aa, yakıyorlar lan.
Anyone have the guts to stop me?
Or I'll beat you harder.
Yeah, rock and roll! That was cool. You're dead.
Lan!
What are we doing? Oh, screw it.
Gel gel gel.
Here's something you don't see every day.
Şunu bir döveceğim, sonra fotoğraflayacağım. Bir dakika.
Cool.
Sakın yanmasın arkada yalnız.
Was cool.
Senin yüzünden yanarsa var ya, sen daha bir daha gelirim, bir daha döverim.
Anyone have the guts?
Tamamdır.
Anyone have the guts to stop me? Anyone have the guts to stop me?
Şimdi e, fotoğraf makinesi nerede? Heyecan yapma Tamer, sakin. Lan dur.
Sucker!
Geri geri space.
Anyone have the guts to stop me?
Lan dur.
Anyone have the guts to stop me?
Why are we doing this?
Ya oğlum dur.
Garbage! Oh, screw it.
Ha. Bence güzel fotoğraf. Neden kötü?
Anyone have the guts to stop me?
Aa, süper fotoğraf. Daha iyisi varmış. Kaydet kardeşim, kaydet. Huu.
İnatla bunu bırakmıyorum. Dur şuradan koku bombası alalım.
That's something you don't see every day.
Traktör de traktör diyorum. Mini traktör. Aküllü araba gibi vallahi. <laughs> Taka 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 taka. Bir saniye dostum.
That's something you forward, dink.
Gel.
You point the wheel forward, dink.
Traktörün gücünü gör. Gel.
You point the wheel forward, dink.
Gel. Bir daha gel. Gel.
You kick your butt now. You point the wheel forward.
Ezerim ulan seni. Zaten yanlış yoldan gelmişim. Gel seni bir düzleyeyim. Gel. Gel düzleyeyim. Bir saattir peşimizden koş, peşimden koşuyorsunuz. Bir de kapalı burası ya.
Guts to stop me?
Açılıyor mu acaba? İn bakayım.
Anyone have the guts to stop me?
Hiç zannetmiyorum da.
Why are we doing?
Sana kısmetmiş. Diğerini atacaktım da bu ne?
Supposed to happen.
Elektrik çarptırılıyoruz mu? Yok.
Anyone have the guts to stop me?
Arkadaş kapalı yere geldim ya. Şimdi bir de işin yoksa dolan. Yaklaştık mı ya? Klasik G T A görevleri yalnız ha. Görevin yarısı yolda geçiyor. <laughs> Rockstar.
Well, Pauper, what did you find?
Yeah, who took our trophies?
Şunları bir dövelim lütfen, dövelim ya.
Don't tell me. It was the Tooth Fairy.
Yeah, <laughs> either it was the Tooth Fairy or the Grease Balls. I wonder which one.
Actually, trust fund babies, it was neither. It was those townies.
Which townies?
The ones who hang out by the factory.
Them? Why would they steal our trophies? Don't talk crap, Hopkins.
I'm not. I've got a picture to prove it.
Why? They don't have any problems with us.
Yeah, poor kids just love rich kids who act like stuck-up jerks, don't they? Listen, you over-fortunate numbskull. They did everything. Put Johnny Vincent in the home, let the rats out of the library, everything, including your trophies.
Why?
Because I listened to Gary.
So it is your fault.
No, it was Gary's fault.
You, my friend, have got delusions of grandeur.
Vay Gary.
Nobody cares about you or Gary. You're ridiculous. Come on, Biff. Let's leave this king of the school to his pathetic little fantasies.
Fotoğrafları göster. Şunları bir döveyim ben ya.
You are an idiot, Hopkins.
I've got a photograph.
You know what you can do with that, don't you?
<laughs>
Arkadaş şunları bir dövelim, bırak oyun, dövelim şunları ya. Geriyi de döveriz de bunları da dövelim yani.
Once I made my dad cake for his birthday.
Çabuk ulan ulan çabuk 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 oyun, yok olmayın, yok olmayın lan, yok olmayın lan, hadi.
He stabbed me with a pitchfork.
Hadi.
And that's that.
Ain't you ever heard shoes make the man?
Where'd you get those shoes, Hopkins? The clown store.
Is that the fashion in shoes?
You should wash those shoes with
Ya siz onlarla sırf
Where'd you get those shoes,
quicksand
aynı kaza giyiyorsunuz diye sizi döveceğim de.
Hopkins? The clown store.
Yok işte gitmişler ya.
Quicksand and all those shoes around here.
Gitmişler işte.
Those shoes are unspeakable.
Shouldn't be making trouble. You know I'm the champ, right?
Çete liderleriniz gelene kadar sizi döveceğim.
That shirt. I'm gonna beat the floor out of you.
I'm not even trying.
Ulan polise çektim.
I'll knock you down a peg.
Polis geliyor lan.
For that?
İki tane polis. Üç de değil. Bırak lan. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Herifleri dövelim derken aradan şeyi çekerken polise çektim. O yüzden
I got a job that only you can help me out with.
polisle uğraştık. <laughs> Ee, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca diğer iki Bully bölümünü izlemek için de şu an ekranda çıkan kutucuklardan herhangi birine tıklayabilirsiniz.
I forgot I got a couple
Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın.
Mustans are registered weapons.
Hoşça kalın.